Çiu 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 çiu. Evet çocuklar, bugün sizle bakalım bu köpükle ne yapacağız? Evet, şimdi tıraş köpüğümüzün hepsini bunun içine döküyoruz. Hop! Bakalım bu tıraş köpüğünden neler olacak neler. Bugün sizle birlikte bu tıraş köpüğüyle birlikte bir inşaat yapacağız. Evet. Atlas, hadi şu poşetin içinde ne var bir dökelim. Bakalım poşetimizin içinde ne varmış. Dök bakalım, yere dökeceksin. Wow! İnşaat malzemelerimiz ortaya çıktı. Atlas, bunlarla ne yapalım şimdi?
Hadi.
Atlas, şimdi bu bizim harcımız olacak ve biz bunları bunun üstüne sürerek birbirlerine yapışmasını sağlayacağız. Tıpkı evlerde olduğu gibi. Hadi başlayalım Atlas. Atlas, bir kere burnuna sür de görelim. <laughs> Hayır, kendi burnuna sür Atlas.
<laughs> Atlas bana sürme. <laughs> Anneciğim ne yaptın kolumu? <laughs> Hayır. Köprü yapacağız Atlas. Bak.
Şimdi Atlas'la bir köprü yapıyoruz. Atlas, hadi köprüye bak artık. Anneyle uğraşmayı bırak. Wow, köprünün bacaklarını yaparken köprümüz yıkıldı. Hadi tekrar yapalım Atlas.
<laughs> Atlas bana değil anne.
Babacığım, köprüye de sür. Ve bu şekilde köprümüzün bacaklarını yaptık. Wow.
Çok.
Birbirine çok iyi yapıştılar. Tıpkı inşaatta olduğu gibi. Evet. Harika bir köprü oldu bu. Acaba üstünden araba geçebilir mi Atlas bunun? Köprüye... Evet, şimdi biz köprüden ev yapımına geçtik. Köprümüz bayağı yükselip bir eve dönüştü. Evet, harika oldu. Bakın çocuklar. Ve şimdi de şuraya bir duvar örelim. Hadi Atlas, gel sen de ör. Wow! Bu duvar çok sağlam oldu. Evet. Duvarımız yavaş yavaş oluşuyor.
Evet, işte bakın ne kadar sağlam bir duvar. Arda arda bir sürü duvar ekledik. Çok güzel oldu, rengarenk bir duvar. İşte bakın çocuklar, siz de böyle evinizde güzel duvarlar inşa edebilirsiniz. Ve şimdi de buradan bir tren geçiyor. Harika bir tren bu. Çok güzel gidiyor. İşte bakın trenimiz. Bakalım duvarı yıkabilecek mi? Evet, duvarımız çok sağlam. Duvarımız yıkılmadı. Wow! Şimdi de bir ev daha yapıyoruz. Evet, köpüğü kullanarak çok güzel bir şey inşa ettik. Evet çocuklar, siz de evde tıraş köpüğüyle birlikte harika şeyler inşa edebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.